İyi günler sevgili seyirciler. Koronavirüs salgınında son durumu konuşmak ve sizden gelen soruları yanıtlamak üzere karşınızdayız bir kez daha. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın hocamızla birlikte elbette. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi iki gündür baktığımızda test sayısının ciddi oranda arttığını görüyoruz. Buna gerekçe olarak neyi gösterebiliriz? Test sayısını artık hasta olsun olmasın yapıyor muyuz? Bu anlama mı geliyor? Yoksa hep kişiler başvuruyor, filyasyon ekipleri tespit ediyor. Buna yönelik mi bir süreç işliyor?
Şimdi iki boyut da var bu test sayılarının artışında. Birisi hastaneye gelip pozitif tespit edilenlerin çevrelerinde temas ettiği insanları taramak. Onlar da pozitif olanların da onların çevrelerinde temas ettiği insanları taramak gibi her zaman bildiğimiz metodu uyguluyoruz. Ancak bir de son günlerde Sağlık Bakanlığımız organize sanayi bölgelerindeki yoğun çalışma alanlarında da çalışanları test ettiğini biliyoruz. Yine bu test sayısının içerisinde yaklaşık 12 binden fazla bir sayıda çay toplamak için bölgesine giden insanlar üzerinde yapılan bir test sayısı. Kısacası testleri hasta olanların temas ettikleri insanlar, pozitif çıkanların temas ettiği insanlar, yoğun çalışma alanlarındaki riskli gruptaki insanlar, bir de yoğun seyahat etme durumunda olan insanlar, bir de bu hafta muhtemelen bunların içerisine askerlik sevki alıp askere gitmek üzere olan gençlerin de testleri yapıldığı için yüksek oranda olduğunu görüyoruz.
Ki buna rağmen rakamların çok da yükselmediğini görüyoruz. Bu da umut verici elbette hocam. Ama şöyle bir soru gelmiş Mehmet Ali Koç'tan. Virüs yeniden yayılmaya mı başladı diye.
Şimdi şöyle rakamlarla test arasındaki bir yüzde artışına bakmamız lazım Canan Hanım. Testler 30 binlerden 50 binlere çıktığına göre bir %70 oranında daha fazla test yapıyoruz. Ama rakamlar da 850'lerden 950'lere yaklaşık %10'luk bir artış söz konusu. Bu bir de bize bunu şunu gösteriyor. Evet, toplumda var. Ne kadar yüksek oranda tararsanız bulma ihtimaliniz artıyor. Ancak tarama yüzdesi oranında değil, kontrol edebilir bir sayıda ve 900'ler, 800'ler, hatta geçtiğimiz günlerde 700'lere İnmişti. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ha, virüs artıyor mu? Biz şöyle bakmamız lazım. Alınan bu tedbirlerle bir kişide bir kişiden daha az kişiye bulaştırınca aslında her hafta 7 ila 8 günlük arayla %30 oranında düşerek gitmesi lazımdı. Bugünlerde 600'lerde olması lazımdı. Ama biz bayram sonrası geçmiş bayramınız mübarek olsun toplantıları ya da normalleşmenin ama virüs de ortadan gitti diyerek normal davranışlara bürünmemizin etkisiyle 600'ler 700'ler civarında olacak testler binler civarında çıkıyor. Bu da bizim virüsü birbirimize bulaştırdığımızla alakalı.
Evet, şimdi Dünya Sağlık Örgütü yetkililerinin bir açıklaması var. Özellikle ikinci dalgaya dair Eylül ayında ikinci dalganın gelebileceğini söylüyorlar ve salgına hazırlanmalıyız diyorlar. Ama şöyle bir soru yöneltmek lazım belki. Mart ayındaki gibi bir başlangıç mı olur yoksa daha mı ciddi bir salgın riskiyle karşı karşıya kalırız Eylül'de?
Şimdi bunu bir 100 yıl önceki virüse bakarak, 100 yıl önceki İspanyol gribine bakarak söylersek o güz döneminde geldiğinde daha öldürücü geldi. Daha sert ve daha öldürücü geldi. Yani bahar döneminde grip, nezle, burun akıntısıyla olan influenza Kasım ayında inanılmaz derecede öldürücü geldi. Ama koronavirüsten öyle geleceğini düşünmüyorum. En azından Mart ayında, Ocak ayında geldiği gibi gelirse de Kuzey Yarımküre önemli bir oranda tedbirli olduğu için, ne yapacağını bildiği için, bilgilendirmesi çok yüksek olduğu için ben aynı virüs gelse de bu yıl geçirdiğimiz yoğunlukta olmayacağını, en fazla her ülke geçirdiği yoğunluğun %30'u yoğunluğunda geçireceğini düşünüyorum. Örneğin İspanya'da, İtalya'da günde 10.000 vaka olurken aynı virüs aynı salgınla gelirse bu sefer 2-3 binlerde olacağını, Türkiye'nin de 1000-1500'lerde olabileceğini düşünüyorum.
Tabii hazırlıklı olacağımız da kesin. Çünkü artık bu virüsü tanıyoruz, biliyoruz. Bu da önemli bir etken olacak tabii ki. Hocam şimdi yine maske kullanımına dair bir soru var. Maske takıyorum diyor bir seyircimiz ama dışarıda insanlarla yüz yüze olduğum bir işte çalıştığım için siperlik de takmam gerekir mi diye bir soru yöneltmiş. Bir de dışarıda eldiven takmam gerekiyor mu diye de eklemiş.
Evet, yüz yüze çalışan kasiyer gibi, banka görevlisi gibi, tezgah gibi yerlerde siperlik kullanmasında fayda var. Karşı taraftaki insanla da bir yakın olduğu yerlerde bunu öneriyoruz. Örneğin güvenlik görevlileri ehliyet, kimlik bakarken de kullanıyorlar. Önerdiğimiz bir şey. Ancak ve ancak bu eldiveni uzun süre kullanmasını önermiyoruz. Çok basit zaman dilimleri içerisinde 20-25 dakika yaptığı işin gereği kullanabilir.
Ama 20-25 dakika sonra eldiven hem geçirgenliği artıyor hem eldivenin içindeki nem, rutubet ve ıslaklık da virüsün habitatı açısından, yaşaması açısından daha kolaylık oluşturuyor. Uzun süreli eldiven asla söz konusu değil. Hele hele dışarıda hiçbir iş yapmazken eldiven kullanmasının hiçbir anlamı yok.
Peki. Hemen Gülay Kartal'ın sorusuyla devam edelim. Boğaz'da kaç gün kalıyor bu virüs diye merak ediyor. Ne kadar sürede vücuttan atıldığını sormuş ve aynı zamanda da bunun virüs olduğu nasıl biliniyor eğer boğazda bir enfeksiyon varsa diyor. Temas olmadan bulaşabilir mi diye soru da eklemiş.
Şimdi birincisi boğazda hastalık durumuna göre değişiyor. Ortalama hasta olan ve yoğun bakımda yatan hastalarda 4 haftaya kadar da kaldığı söz konusu. Ancak biz bunu ortalama 14 gün olarak kabul ediyoruz. 14 güne kadar bu virüs boğazında var ve bulaştırıyor. Virüs nasıl olduğu biliniyor. Bu başka bir mesleki bir şey. Alıyorsunuz virüs konusunda PCR dediğimiz testi yapıp virüsü tespit eden bir laboratuvar yöntemi kullanıyorsunuz. Temas olmadan bulaşır mı? Evet, zaten söylediğimiz gibi 3 adımlık mesafenin içerisinde konuşma, maskesiz bir konuşma yapıyor iseniz zaten solunum yolu ve damlacık yoluyla bulaşıyor. Temas dediği illa cildin cilde değmesine gerek yok.
Recep Andaç da şu şekilde bir soru yöneltmiş. 20 gündür öksürüyormuş hocam. Test için gitmiş ama bir şey yok denmiş. Hala öksürüğü devam ediyormuş. Ne yapmalıyım diyor.
Mutlaka bir aile hekimine ya da göğüs hastalıkları uzmanlığına muayenesini yaptırması gerekiyor. Bu aşamayı bilemiyoruz. Sadece ayaktan test yapmaya geldim deyip de mi gönderildi yoksa muayene edildi, akciğerde bir patoloji yoktu da mı gönderildi? Ama mutlaka hekiminin muayenesine ihtiyacı var bunun.
Yine kronik hastalıklara dair sorular da peşi sıra var. Hasan Ural'dan gelmiş ilki. Ülseratif kolit ve esansiyel trombositoz hastasıymış. İmuran kullanıyormuş. 51 yaşındaymış kendisi. Cuma namazına gidebilir miyim diye bir soru yöneltmiş.
Yani riski var ama riski alınarak gidilebilir. Ben bu arada sizinle bugün Cuma'nın da mübarekliği içinde bir cümle paylaşayım. İnanılmaz derecede herkes tedbirliydi. Ankara'nın belki de en fazla yoğunluğu olan Keçiören Etlik'teki bir mahalle camisindeydim ben. Açık arazideydik. Hiç kimse kendi birbirine 3 metreden yakın yaklaşmadı. Girerken dezenfektanlar verildi. Herkes maskeli. Herkes seccadesini getirdi. Bana göre sıfır bulaşlı olan bir ortamdı. Ama oraya giderken bineceğiniz minibüste 15 kişi varsa daha yüksek bir risk var. Cami alanlarındaki kurallara uyulduğu yerlerde bir problem yok, gidebilir.
Çok güzel. Böyle bir bilgiyi de paylaştığınız için teşekkür ederiz hocam. Bu da umut verici vatandaşlarımızın kurallara ne kadar uyduğunu göstermesi açısından.
Çok güzeldi.
Fatma Çiçek hanımefendi de sarkoidoz hastasıymış. Risk grubunda mıyım diyor. Kendimi nasıl korumalıyım diyor.
Hastalık açısından değil ama bu hastalıklarda bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlar kullanılıyor. O aşamadaysa ve o ilacı kullanıyorsa risk grubunda. Korumada kişiden kişiye değişen bir koruma yok. Her zamanki gibi maske, mesafe ve hijyenimiz.
Tuğba Derebaşı da DVT hastalığı geçirmiş ve Xarelto ilacı kullanıyormuş. Risk grubunda mı hocam?
DVT derin ven trombozu dediğimiz dönen damarlardaki bir tromboz ya da pıhtılaşma. Ona kullandığı bu ilaçta risk grubunu artıran bir durum söz konusu değil.
Şimdi dalağı olmayanlara dair bir soru gelmiş seyircilerimizden. Dalağı olmayanlar neden kronik rahatsızlıklar arasına konmuyor? Dalağı olmayan insanlar daha çok enfeksiyon kapma durumunda değil mi? Seyircimiz ismini vermemiş ama benim dalağım yok diyor. Enfeksiyon olmamak için 2 senede bir aşı oluyorum diye de eklemiş.
Haklı, yalnız şöyle karıştırmamak lazım. Dalağı olmayanların bakterilere karşı enfeksiyonları meyillidir. O nedenle de zaten devlet de bunları bu hastalık grubuna koyuyor ve bu yaptırdığı ilacı da devlet ücretsiz olarak bu insanlara veriyor. Bu da zatürre mikrobu dediğimiz pneumokok aşısı yaptırıyor. Ama bu viral enfeksiyonlarda koronavirüste yüksek riski oluşturmadığı için o izinli sayılacak kronik hastalıklar grubunda değil.
Evet. Ahmet Burhan Önal'ın sorusuyla devam edelim. İshal ve eklem ağrıları COVID-19 başlangıcı olabilir mi?
Olabilir. Bu tek başına bu şikayetlerde %2 vakada tek başına bu şikayetlerin olduğunu biliyoruz. Evet, olabilir.
Peki entübe hastalardan ve yoğun bakımda iyileşen hasta oranına ilişkin bir bilgi var mı net olarak?
Şöyle, dünyada bu vaka aşağı yukarı bu entübe dediğimiz solunum cihazına bağlı olmak. Bunların %50'sinden az daha üstü iyileşiyordu. Ama yayınlanmamakla beraber ben Türkiye'deki verilerin hemen hemen %75, %80'inin iyileştiğini, bu da Türk Sağlık Ordusu'nun ve uyguladığı metodun oldukça başarılı olduğunu Sayın Bakan da söylüyor. Bu da %80 oranında Türkiye iyileştiği için.
Şimdi koronavirüsün sıcağa çok da duyarlı olmadığını biliyoruz. Özellikle 60 derecede yok olduğunu biliyoruz başından beri. Ama sıcak havayla da bağlantı kurmaya çalışıyor elbette herkes. Peki koronavirüs hastalığı sıcakla biter mi diye bir soru gelmiş bir kez daha.
Sıcakla etkilenebilir olduğunu kabul edelim ama sıcakla bitmesinin imkansız olduğunu söyleyelim.
<laughs> Peki. Yine de biz tedbiri elden bırakmayalım hava ısınmış olsa bile.
<laughs> Elbette, elbette.
Bir seyircimiz de Takayasu hastasıymış ve tek böbreği varmış. Virüs açısından ne tür risk barındırır diye soruyor.
Şimdi bu Takayasu hastalığını söylemekte yarar var. Kalpten çıkan büyük damarlar ve devamı damarlarının damar duvarındaki bir inflamasyona bağlı genişleme, daralma ve onun beslediği organlarda organ bozuklukları söz konusu oluyor. Bu hastalıkların tedavisinde de kortikosteroid ve immün baskılayıcı, bağışıklık baskılayıcı ilaçlar kullanılabiliyor. Onları kullandığı zaman yüksek riske sahip olduğunu bilmesi gerekiyor.
Mesut Yavuz da ateş olmadan hafif nefes darlığı hissetmiş ve test yaptırmış ama henüz sonucu çıkmamış, sonucu beklemekteymiş. Ateş olmadan virüs olur mu hocam?
Olabiliyor tabii. Bütün vakalarımızın %100'ü ateşte seyretmiyor. Ülkeden ülkeye değişmekle beraber %90. Türkiye'de bir makaleyi verilerini gördük. Sonra makale durduruldu ama orada %70'ler civarında ateş var. %30'unda da ateş olmadığını o makaleler üzerinde söyleyebiliriz.
Evet, sonucu da çıkacaktır yakın bir zamanda. Dileğimiz tabii ki hastalığa yakalanmamış olsun. O halde Elif Uludağ Özsoy hanımefendinin sorusuyla devam edelim. İshal ve halsizlikle acile gitmiş, kan testleri yapılmış ve tomografi çekilmiş, bir şey yok denmiş. 15 gündür halsizlik devam ediyor diyor. Korona kaç günde başlar, kaç günde biter hocam?
Bu korona olmadığı belli oluyor. Baktıklarında da olmamış. 15 günde geçmiş, ishali devam etmiş. İshalli bir hastanın zaten sonraki şikayetleri halsizliğinin, takatsızlığının devam etmesidir. Bu korona açısından değil de ishali açısından bir enfeksiyon hastalıkları uzmanına görünmesi gerekiyor. Belli ki başka nedenlerden ishali var.
Şimdi İbrahim Gülay Zeytun da 65 yaş üstüne dair bir soru yöneltmiş. Özellikle kontrollerine dair bir soru yöneltmiş. Haftanın belli günlerinde hastaneye sadece onlar gidecek şekilde bir düzenleme yapılsa iyi olmaz mı diye bir soru yöneltmiş hocam.
Vallahi güzel bir öneri. Benim de önerilerimden birisi. 65 yaş üstünün bir sonraki Bakanlar Kurulu'nda önemli bir oranda serbest bırakılmayacak ise onların haftanın bir günü 3 saat değil de haftanın bazı günleri, bazı parkları onlara ayırarak, bazı alışveriş merkezlerini ya da hastanelerin bazı hastaneleri onlara ayırarak toplumun diğer yerleriyle kesişmeden sosyal hayatlarını sürdürmeleri bence de güzel bir öneri. Biraz daha dillendirirsek inşallah gelecek hafta üzeri tartışılabilir.
Peki. Levent Aksoy, affedersiniz Mehmet Aksoy da Hodgkin lenfoma geçirmiş 5 yıl önce. Şu anda da papiler tiroid çıkmış ve ameliyat olmuş. Risk grubunu merak ediyor.
Şu anda bir ilaç kullanmıyorsa risk grubunda değil. Bazen bu papiller S açısından kullanacağı ilaçlar kan değerlerini düşürebileceği için risk grubu olabilir. Kullanmıyorsa herhangi bir risk grubu değil, geçmiş olsun tüm tedaviler açısından.
Yine bugün çocuklarımız ve gençlerimiz sokaktalar ama bazı günler evde sıkıldıkları için belki evlerinin bahçesine iniyor olabilirler. Yine ona dair bir soru gelmiş Murat Tunç Beyefendi'den. 30 ailenin olduğu bir sitede oturuyormuş ve şu ana kadar Covid-19'a yakalanan bir vakanın tespit edilmediğini de net bir şekilde biliyoruz diyor. Sitedeki oyun alanlarından çocuklarımız faydalanabilir mi diye soruyor.
Şimdi zor bir soru şöyle, bu an yok ama biraz sonra var olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü ne zaman karşımıza geleceğini bilmiyoruz. Ölçtürdüğümüz an için geçerlidir veri. O akşam ya da ertesi sabah var mı yok mu onu bilmiyoruz. Riskli bir durumdur.
Komple bir aile yapısı ise diyecek bir şey yok ama farklı evlerden farklı çocukların bir araya gelmesi, herhangi birisinde virüs varsa o arkadaşlarını, arkadaşları da evlerini infekte etme riskini taşıdığı için riskli bir durum olduğunu söylememiz gerekiyor.
Yine de dikkat etmekte fayda var. En azından bahçeye çıkarlarsa bile biraz mesafelerini korumaları gerekiyor, maskelerini takmaları gerekiyor diye de uyaralım.
Evet.
Arda Barlas da sigara içenlere dair bir soru yöneltmiş. Sigara içenlerin içmeyenlere göre virüs bulaşma ya da hastalığı hafif ya da ağır geçirme oranları nedir hocam? Ve ACE2 proteini ile ilgisi var mı diye sorar.
Şimdi sigaranın tüm sağlık açısından tehlikeli ve zararlı olduğunu, hiçbir şey yapmıyorsa akciğer kanserlerinin %70 nedeni olduğunu, insan sağlığı açısından kullanılmaması gerekli olduğunu söyleyelim.
Evet.
Covid ile ilgili yapılan çalışmalarda da hem virüsün girdiği bölgedeki hasar yapması hem de uzun süre kullanmanın bağışıklık sistemini düşürmesi nedeniyle kimi makalelerde 14 kat daha yüksek oranda hastalığı yakalanma ve ağır geçirme riski olduğunu birçok makale söylüyor. ACE2 proteinleriyle ilgili çalışmalar var ama şu an için net bir karşılığı yok. Sigarayla bu konunun bağlantısı daha sonra ortaya çıkacak yeni çalışmalarda.
Keşke kimse sigara içmese diyelim, o zaman biz de buradan mesajımızı verelim.
Evet, evet.
Sigarayı bir an önce bırakmaya çalışsınlar. Erdal Albayrak da babası 78 yaşındaymış ve koronavirüs 2 ay geçmesine rağmen hala pozitif çıkıyormuş.
Kesinlikle.
Bulaşma riski var mı diye sorar. Böyle bir vakayla bugüne kadar hiç karşılaştık mı hocam?
Şimdi 2 ay değil ama 14 günden daha uzayan süreler için kabul ediyoruz. Hatta ben de 14 günden sonra da kendi inisiyatifleriyle bir hafta daha kontrol etmelerini öneriyorum. Ama son günlerde şöyle bir yorum da var. Virüsün pozitif çıkması başka bir şey, hastalığı bulaştırması başka bir şey. Tedavi olmuş, 2 haftayı geçmiş kişilerde pozitif de olsa o karşı tarafta hastalık yapacak bir özellik taşımıyor. Virüsün gen yapısını tespit ediyorsunuz ama virüsün hastalık yapıcı özellikleri kaybolmuş olduğunu kabul ediyoruz şu an için bu sorunun cevabında.
Peki, şimdi yine maske takılmasına ilişkin bir soru gelmiş Taner Bulut'tan. Türkiye'de virüsün ilk başladığı haftalarda sadece hasta olanlar maske taksın denilmişti. Sonra neden herkesin takması istendi diye soruyor.
Şimdi şöyle, bu çok tartışılıyor. O konuyu baştan sonuna kadar takip etmeyince çelişki var gibi görünüyor. Ben de Mart ayının başında maske takılmasını doğru bulmayanlardandım. Çünkü Mart ayının başında toplumda 100 bin kişide 0.2 kişi de vardı. Yani 300 kişi 500 kişiydi. Kaç kişinin hasta olduğunu bilmiyorduk. Onunla daha kirli işler yapabiliyorduk. Ama sonra 100 bin kişide 250 kişi 300 kişiye çıktı virüs taşıyan insan sayısı. Yani etrafımızda kimin virüs taşıyıp kimin virüs taşımadığını Bilmeyince, kendimizi de bilmeyince o zaman maske zorunlu hale geldi ki etrafa bulaştırmayalım diye. İkisi de doğru, siyahla beyaz bir şey değil. Mart başında takılmaması doğruydu. Özellikle 5000'li vakalara ulaştığımız Nisan başından itibaren de takılması, zorunlu olarak da takılması doğru.
Kadir Bozkurt'un sorusu da şu şekilde: kontakt lens kullanıyorum hocam, bu dönemde bir risk var mı diyor.
Şimdi kontak lens açısından değil ama onu yaptığı zaman ellerinin infekte olması, sağa sola değerek eline virüs bulaşmasının onu da gözüne götürmesi, gözde bir bulaş yolu, o transferi sağladığı açısından risk oluşturur. Yoksa başka bir riski söz konusu değil.
Peki. Rafet Aydoğdu beyefendi de 45 gün önce akciğer kanserinden ameliyat olmuş. Ne kadar risk altında hocam?
Şu anda bunun ya ışın ya ilaç tedavisi gibi tedavileri olacaktır.
Evet.
Ameliyattan da yeni hemen sonrasıdır, daha tam olarak klinik toparlamamıştır. Yüksek riskini kabul edip tedbirlerini daha dikkatli almasını önermemiz gerekiyor bu hastaya.
Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim ve İlkay Yaman Partal'ın sorusuyla devam edelim. 65 yaş üstü esnaf olan kişi şehirler arasında seyahat belgesi alması gerekiyor mu?
Elbette. Yani ne esnaflığı yaptığını bilmiyoruz. Sadece mahallesinde bir ofisi falan varsa oraya gitme izni var. Ancak şehirler arası gidecekse o zaman seyahat izin belgesi alması gerekiyor.
Zaten bütün 65 yaş üstü vatandaşlarımız için geçerli bu kural. Halil Yeşilkaya'nın sorusu da şu şekilde hocam. Virüsü atlatan kişi tekrar aramıza katıldığında bir sıkıntı yaratır mı? Zaman sınırı var mı?
14 günden sonra hadi biraz daha bir haftada istirham edelim, dikkat etsin. 3 haftadan sonra aramıza katıldığında herhangi birisi taşımadığını, hatta daha güvenli olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü en azından biliyoruz onda savunma hücreleri var.
Evet. Volkan Akçadağ'da virüse yakalanmış ve negatif çıkmış, taburcu olmuş, tekrar 14 gün karantinada bitmiş, tekrar olur muyum diye bir endişesi var.
Şu an için kabul etmiyoruz. En az 4-6 aylık bir geçirilmiş enfeksiyon tipi bağışıklık olacağını düşünüyoruz bu hasta grubunda.
Mümin Nalbantoğlu da yine 65 yaş üstüne dair bir soru yöneltmiş. Biz 65 yaş üstü vatandaşlar olarak çiftçilik belgesiyle şehirler arası seyahate çıkabilir miyiz diye soruyor.
Hayır, bu da izne tabi. O belgesini verecek, bir yerde arazisi varsa o arazisine gidiyor olduğunu beyan edecek, onunla da alacak.
Evet. Peki. Uçak yolculuğuna dair sorulardan biri Ayşe Ersöz'den gelmiş. Uçak yolculuğu yapmak zorundayız, nasıl önlem alalım?
Uçak yolculuğu Türkiye içinde yapacaksa en fazla 1 saat 20 dakika, 1 saat 30 dakikalık bir yerdir Türkiye'nin bir ucundan bir ucu.
Evet.
Orada uçağın klima sistemi virüsü ayıkladığı için klima sisteminden bir riski çok fazla düşünmüyoruz.
Ne yapması lazım? Hijyenini, maskesini ve özellikle istirhamım, uçaklara binecek herkesten istirhamım, seyahat boyunca kimse kimseyle konuşmasın, ses çıkarmasın. Bazen iki kişi yan yana baba oğul olabilir, onların konuşmasıyla da arkadakine yanındakine virüsün gitme riski var. O nedenle tüm tedbirlerini alıp özellikle ve özellikle de mümkünse beslenecek bir şey de alıp maskeyi ağızdan indirip kaldıracak bir işler yapmasınlar. Bir de sesli sohbetlerde bulunmasınlar.
Peki, bu çok önemli bir detaydı. Özellikle konuşma konusunda seviyoruz çünkü konuşmayı, bu bir gerçek. Güzel bir bilgi verdiniz hocam, teşekkür ediyoruz. Şimdi Yakup Yamancan da şöyle bir soru yöneltmiş. Ah keşke hepimizin dileği bu ama koronavirüs ne zaman bitecek?
Yani dünyada bitmeden bitme şansı yok.
Evet.
Bu tarz salgınların 2 yıl ortalamalı ki en fazla 2 yıl diyelim öyle bir süreci var. Bunun akrabaları daha önce 8 ayda sonlananları var, SARS gibi. Bunu bekleyip göreceğiz. Bir bilimsel algoritmayla tahmin etme şansımız yok.
Mehmet Kızılkılıç da yurt dışında yaşayan bir seyircimiz. 70 yaşındaymış. Ülkeme geldiğim zaman bir sorun yaşar mıyım hocam diyor.
Yani seyahat açısından diyorsa herkesin uyması gerekli olduğu kurallara uymak zorunda. Türkiye'ye gelmeden önce de E-Devlet üzerinden gideceği yere ait seyahat izin belgesini alması gerekiyor. Yoksa yurt dışından geldim diye Türkiye'dekiler kısıtlamalıyken onun elini kolunu sallayarak Türkiye'de gezme şansı yok.
Evet. Adnan Çolakoğlu da hipertansiyon hastasıymış ve diş tedavisine gitmek istiyormuş. Tedavime devam edebilir miyim diye sorar.
Tabii bu kısıtlamalı grubu söyledik zaten. Tansiyonuna bağlı kalp, böbrek, beyin gibi organlarda önemli bir klinik durumları söz konusu değilse kısıtlama gruplarında da saymadı zaten yeni sistem. Tedbirlerini alarak ağız diş sağlığı merkezleri de bu tedaviye başladıysa gidebilirler.
Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı araştırmalardan bir soru gelmiş. Avrupa'da giderek daha fazla gencin koronavirüs sebebiyle ağır hastalık geçirdiği ve öldüğünü açıklamış Dünya Sağlık Örgütü. Bunun nedeni ne olabilir? Bizde durum nasıl?
Muhtemelen bize gelmeden önce yaşlılar daha önce hasta olup hastanelerde yattılar. Bir kısmı da bağışıklık hücre oldu. Gençler daha aktif ve daha kontrolsüz ve daha tedbire uymuyorlar. Böyle olunca toplumda da var olan virüs onların da aralarında yayılıp daha fazla hastalık yapıyor olması söz konusu. Türkiye'deki durum nedir? Belki başlarda 65 yaş üstü daha fazla hastaydı ama onlara bir kısıtlama uygulanınca ondan sonraki vakaların önemli bir kısmının 50 yaşının altında olduğunu biliyoruz. Ve özellikle de Türkiye'deki yapılan bir ağırlıklı ortalamada 49 yaş ortalaması bilindi. Türkiye'de de siz de dışarıda dikkat ederseniz genç kuşak şöyle bir 18-30-35 arasındaki kuşak daha az kurallara uyuyor, daha özgüvenleri var ama onları da virüs yakaladığı zaman üzerlerinden kamyon geçmiş gibi bir klinik tablo geçireceklerini bilmelerini isterim.
Evet, dikkat etmelerinde fayda var. Çünkü dediğiniz gibi gözlemliyoruz ama bize bir şey olmuyormuş ki diyenler de var maalesef. Devam edelim şimdi yine Avrupa'da çocuklarda görülen ve Kawasaki sendromuna benzeyen hastalık koronavirüsten mi kaynaklanıyor diye bir soru gelmiş hocam. Türkiye'de de var mı benzer vakalar?
Şimdi klinikleri benzer olduğu için Kawasaki kliniğinin ateşti, tansiyondu, boyunda şişlikti, ciltte kızarıklık gibi belirtiler olunca acaba Kawasaki mi tetikledi yoksa koronavirüsü özgü cilt ve deri bulguları mı diye bir görüş ortaya çıktı ama net olarak bunlar Kawasaki midir değil midir denmedi. Türkiye'de ben çocukçu arkadaşlarla da konuştuğumda kimse böyle bir vakayı bahsetmedi. Ben erişkin enfeksiyoncusuyum. Net olarak çocuk verilerini bilmiyorum. Ama İngiltere ve Amerika'daki gibi gündeme gelen bir tabloların olmadığını biliyorum.
Şimdi elbette daha henüz düğünler için bir izin çıkmış değil ama nikahlar devam ediyor. Sıklaştı da üstelik de. Dolayısıyla nikah süresince nelere dikkat edilmeli? Tıpkı bayramlaşmalarda olduğu gibi tabii nikahlar sonrasında da biz tebrik etmeyi çok seviyoruz birbirimizi. Ona dair ne söylersiniz hocam?
Valla nikahlarda da sayının kısıtlı alınması, onu zorlamamak, içerideki salondaki oturma düzeninin devletin en üst kademelerinin dahi yaptığı toplantılarda almış olduğu kurallara benzer şekilde kuralların alınmasını öneririm. Evet, biz de özledik tokalaşmayı, sarılmayı. Ancak ülkemin geleceği için bunu hala içinde tutarak gönül selamıyla tebrik etmenin doğru olacağını, kesinlikle sarılıp öpüşmemelerin olması gerekli olduğunu söyleriz. Çünkü oradaki bir enfeksiyon gelinle damadı açısından değilse de onların anne babaları, kayınvalide, kayınpederlerin yaşlılıkları nedeniyle daha ağır seyredecek tablolara söz konusu olabilirler. Mutluluk derken aile içi mutsuzluğa neden olmasınlar.
Şimdi hafta sonu için bir kısıtlama yok dedik. Birkaç gündür de acaba olur mu olmaz mı diye sizinle konuştuk. Önce bir kısıtlama olacağına dair haber geldi ama sonra bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vatandaşlarımızın talepleri üzerine bu kısıtlamadan vazgeçtim diye bir açıklama yaptı. Yani artık Türkiye'de hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması hiçbir ilimizde uygulanmayacak ama yine öneride bulunmakta fayda var belki hocam. Yani özellikle hafta sonu sokağa çıkmamaya alışan vatandaşlar şimdi yavaş yavaş sokağa çıkılacak. Hava da çok güzel. Ülke geneline de baktığımız zaman harika bir hava sıcaklığı mevcut. Neler söylersiniz?
Evet, hafta içinin komple açılıp hayatın tam normal olduğu bir yerde hafta sonunda 2 günlük kısıtlamanın çok bir anlamı olmayacağını düşünürdük. Cumhurbaşkanımız da bana göre doğru bir kararla insanların kendi inisiyatiflerine ve kendi benliklerine bıraktı. Evet, hafta sonu kısıtlama yok, kamusal kısıtlama yok ama biz neyin ne olduğunu biliyoruz. Oluşturabileceğimiz virüsün bulaşma ihtimallerinde virüsün bulaşabileceğini, bizleri hasta yapabileceğini ve sonucunun da ölümle sonuçlanabileceğini biliyoruz. Kurallarımız da çok basit. 3 adım mesafesini koruyup maskemizi takıp biz de dışarıdaki hayatı herkes gibi yaşayabiliriz. Eğer bize serbest bırakıldı, bu hafta sonu da sokağa çıkma iznimiz var. Bunun içerisinde tokalaşma, sarılma ve mesafeyi ortadan kaldırma izni söz konusu değil. Türkiye'ye bunu ispat etmeli Türkiye insanı. Demeli ki ben kısıtlamalarla değil, kendi aklımla ve kendi benliğimle ben bu toplumda bu hastalığın yayılmasının önüne geçebiliyorum diye bu hafta sonu ispat edebilir bence Türkiye.
Efendim çok teşekkür ediyoruz yine önemli tavsiyeleriniz ve bilgileriniz için. Profesör Doktor Kemalettin Aydın Hocam, pazartesi görüşmek üzere.
İnşallah iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ve böylelikle sevgili seyirciler bugün de soru cevabın sonuna geldik. Lütfen evde kalın, hoşça kalın.